Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram'daki takipçilerimizi arttırabiliriz? Sizlere bu videoda detaylı bir şekilde bunlardan bahsedeceğiz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber yirmi iki bin yedi yüz tane takipçiye sahip bir Instagram hesabımızı sizlerle en rahat şekilde geliştirmeye çalışacağız. Hadi bakalım yavaştan videomuza geçelim ve bu hesaptaki takipçi sayılarımızı arttıralım. Bu videoda sizlerle beraber bu işim için socikit nokta com sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde çünkü bütün sosyal medya platformlarında kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, Discord gibi birçok platform var. Dilediğiniz platformdaki hesaplarınızı kendinizce geliştirebilirsiniz. Linkleri zaten açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de linke tıklayarak bu siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle Instagram bölümüne tıklıyoruz ve sayfayı aşağıya kaydırdığımızda burada farklı Instagram servislerini görüntüleyebiliyoruz. Instagram'da Türk takipçiler var, daha sonra yabancı takipçiler var, beğeniler var, izlenmeler var. Bu gibi servislere göre kendi hesaplarınızı üst çıtaya çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela yabancı takipçi kısmını kullanacağım. İncele butonuna tıklıyorum ve direkt bu sayfaya geliyorum. Sayfayı aşağıya kaydırdığımda burada farklı miktarlarda takipçimi artırabileceğim farklı seçenekler var. Mesela bin tane takipçiden, pardon yüz tane takipçiden başlıyor. En fazla iki yüz elli bin takipçiye kadar hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra bir de bu servislerin yanında bizlere hediye takipçiler de gönderiliyor. ondan yirmi beşe, yüzden iki yüz elliye, iki bin beş yüzden on bine ve en sonunda da yirmi beş bin tane hediye takipçiye kadar servis yanlarında bizlere bonus hakkı tanınıyor arkadaşlar. Şimdi Instagram hesabımıza geçiş yaptık arkadaşlar. Buradan profil bağlantımızı kopyalıyoruz. Daha sonrasında gelip burada kullanacağız çünkü. Örneğin biz mesela bu video için yüz tane takipçi almak istiyoruz. Satın al dedik. Hemen direkt linkimizi buraya yapıştırdık artık hangi profile göndereceksek. Gerekli detaylar zaten burada yazıyor. Sepet ekle butonuna tıklayarak mevcut ürünümüzü sepetimize ekledik. Bu sayede toplu siparişler de verebiliyorsunuz. Hesaplarınızı toplu bir şekilde de geliştirebiliyorsunuz. Sepet butonuna tıkladığımda ise burada sepetime eklediğim ürünler var. Ben ödeme yap butonuna tıklıyorum. Daha sonrasında karşıma ödememi, e, tamamlayabileceğim seçenekler çıkıyor. Ödeme yöntemi seçmem gerekiyor ve varsa indirim kodumu buradan seçebiliyorum arkadaşlar. Herhangi bir ödeme yöntemini seçiyoruz ve devam et butonuna tıklayarak ödememizi tamamlıyoruz. Evet, işlemi başarılı bir şekilde tamamladık. Şimdi yirmi iki bin yedi yüz tane takipçiye sahip Instagram hesabımız kısa süre içerisinde gelişmeye başlayacaklardır. Sizler de sosyal medya hesaplarınızı en kolay şekilde geliştirebiliyorsunuz. Şöyle, e, en sonki takip sayısı bilmiyorum ama bakın şu anda gelmeye başlamışlar. yirmi iki bin sekiz yüz otuz bir tane takipçiye ulaşmışız bile. Yavaştan takipçimiz gelmiş otuz iki olmuş, hala da yükselmeye devam ediyor. Hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Fakat bu işlem için tabii ki de arkadaşlar sorumluluk kabul etmiyoruz. Çünkü her an her şey olabilir yani bu ihtimalleri göze alarak bu işlemleri sağlayabilirsiniz. Öneri veya tavsiye değildir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.